Merhabalar, yüz yirmiye yirmi santim ölçülerindeki panelimizin ikinci kalıp üretimini tamamlamış bulunuyoruz. Ürünlerimiz sizlere beyaz astar boyalı olarak gönderilmekte olup boyanabilir yüzeyi sayesinde dilediğiniz renkte uygulama yapabilirsiniz. Montajı oldukça kolaydır. Poliüretan esaslı yapıştırıcı ile zahmetsizce uygulanabilir. Kullanmayı düşündüğünüz alanın ölçülerini bizimle paylaştığınız takdirde sizler için en uygun teklifi hazırlamaktan memnuniyet duyarız. Daha fazla bilgi için bizlerle iletişime geçebilirsiniz.